Pelin'i durdurmak lazım. Elif gerçekleri öğrenirse her şey başlamadan biter. Pelin'in benden önce söylemesine engel olmak zorundayım. Ama nasıl?
Kolay gelsin.
Yine bekleriz. Hava da güzel aslında. Niye böyle kimse yok ki?
Ya erken mi kapatsak? Rezervasyon da yok ne de olsa. E, hava da güzel dedin. Niye akşam yemeği yiyoruz ki? Dışarıda bir yerlerde yiyelim.
Olmaz öyle ya. İş çok. Ya hem şeker için karameli ocağa koymuştum. O ancak sabaha donar.
Merhaba çocuklar.
Oo, hoş geldin Derviş amca.
Hoş, hoş bulduk.
Hoş geldin usta.
Eczaneye gidiyordum. İlaçlarımı almak için. Geçerken bir göreyim dedim sizi.
İyi etmişsin de sen niye zahmet ettin ki? Biz hallederdik. Berkay, sana zahmet Derviş amcanın ilaçlarını alır mısın ya?
Ya ben yokken Pelin gelirse?
Berkay hepsini bilemez şimdi. Ben hem tansiyonumu ölçtüreceğim, şekerimi baktıracağım. Sonra Eskişehir'den tesbih malzemeleri siparişi vermiştim. Kargoya gideceğim. Yavaş yavaş hallederim ben.
O zaman hiç olmaz. Kargoyu falan kendi başına nasıl taşıyacaksın ya? Berkay sana yardım eder. Değil mi Berkay?
Tabii, ederim usta.
Peki o zaman. Madem içinize sinmedi, neden olmasın? O zaman elini çabuk tut. Seni de işinden alıkoymayayım. Giy üstüne bir şeyler giy. Hadi bakalım.
Ee, hafifledi mi ağrı?
Evet, daha iyi. Çok teşekkür ederim.
Ya bakın bir doktora falan mı gitseydik?
Yok, yani ben sizi meşgul etmek istemem zaten. Şunun da kapağını kap... Ah.
Tamam o, oturun siz böyle.
Ben kapağını kapatayım diye, diye şey...
Siz, anladım anladım şey. Rahat mısınız? Yani iyisiniz değil mi böyle?
Ben, ben iyiyim. Kusura bakmayın.
Tamam ba- basmayın üstünüze, ayakkabınız burada. Giymeseydiniz şimdi şiş ya biraz hani. Ondan.
Emre Bey, Emre Bey.
Ne oluyor?
Yeliz Hanım.
Yelizciğim, uyandın mı nihayet? Emre? Yeliz nerede? Ne oldu burada? Kan! Kan var yerde. Emre, Yeliz nerede diyorum.
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Nerede bu kız? Zehra, sen söyle. Nerede Yeliz? Başına bir şey mi geldi?
Ben sabah kahvesini içmeyince odayı da böyle görünce her yere baktım ama bulamadım.
Emre, durma burada. Bul Yeliz'imi. Allah'ım sen koru Yeliz'imi. Ne olur bir ses ver kızım. Kurban olayım.
Soner mi yaptı yoksa? Allah'ım.
Açmıyor mu?
Yok, telefonu kapalı.
Bir şey oldu. Bize söylemeden çekip gitmez. Kan vardı. Gördün değil mi? Kan vardı.
Ali Hanım, Ali Hanım tamam, tamam oturun şöyle. Ay, Ali Hanım. Tamam oturun şöyle. Yastık, yastık koy. Kafasına koy onu. Nedim Hanım hemen su getir. Zehra, sen de Meleğin yanına git. Hicran ablan gelecek, babanla konuşuyor de. Ondan sonra hemen buraya gel. Süleyman abi, sen de Hicran'ın yanına git. Çalışma odasındaydı, bileğini burkmuş. Yardım et buraya gelsin, tamam mı?
Baş üstüne efendim.
Yeliz. Hadi uyan kızım. Bak bugün nişanın var.
Evlat, bir sıkıntın mı var? Elif'in yanında bir şey demedim. Huzursuz gibisin.
Yok usta, iyiyim.
Ee, ailenle konuştun mu? Ne zaman tanıştıracaksın bizi?
Yok, daha konuşamadım. Daha doğrusu fırsat olmadı.
Ya ustam bizi yemeğe davet ediyor diyeceksin. Bu kadar zor mu? Sen bana açıkça söylesene, neden bizi tanıştırmıyorsun ha?
Ya yok usta, ben de isterim tanışın tabii de. Babam biraz hasta biliyorsun. Dışarıya da çok çıkmıyor. Eski kafalı da biraz. Müşkül durumdayken kimsenin karşısına çıkmak istemiyor. Hatta dayımların misafirleri falan geldiğinde de odadan dışarıya dahi adımını atmıyor. Yani anlayacağım bu yemek işi biraz zor gibi. Ben de sana bunu nasıl söyleyeceğimi bilemedim.